Sevgili öğrenciler, virüs nedeniyle eğitime uzaktan devam ediyoruz. Her ne kadar bu süreci evde geçirmek birazcık sıkıcı olsa da
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
yine de hayatımızı eve sığdırmak zorundayız.
Evde kal, evde kal, mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal, geçecek bunlar, evde kal.
Bu süreçten bazen şikayetçi olanlar da olabiliyor.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım, şu okullar aç, öğretmenler elinizi ayağınızı öpeyim. Öğretmenlere çifte maaş versinler. Şu benim başımdaları da okula göndersinler. Artık yıpradım yıpradım.
Bakalım e, uzaktan eğitim için gerçekten çok iyi düşünmüşsünüz. Çok sağ olun, var olun. Ama kurbanınız olayım, bu çocuklar yakından eğitime kafa tutan çocuklar uzaktan eğitimi hiç anlamadılar ki efendim.
Ama yine de sabredecek ve evden dışarı kesinlikle çıkmayacağız. Çünkü dışarıda herkes virüsten kaçıyor. Korona! Peki ya uzaktan eğitim? Geçtiğimiz hafta ilk kez tanıştığımız uzaktan eğitim sürecinde ikinci haftaya başlıyoruz. İlk kez uygulanan bu süreçte elbette zorlanacağımız kısımlar da olacak. Ancak bizler Aydın Gürdamar Ortaokulu olarak uzaktan eğitim sürecinin verimliliğini artırmak ve süreci daha eğlenceli hale getirebilmek için bir etkinlik planı hazırladık. Her ne kadar okuldaki kadar olmasa da bu süreci birlikte daha verimli ve eğlenceli hale getirebiliriz. E B A T V uzaktan eğitim dersleriyle senkronize bir programı öğrencilerimize uygulayacağız. Peki programımızda neler var? Güne spor ve fiziki etkinliklerle dinç ve dinamik bir şekilde başlayacağız. Her sabah sekiz otuzda birlikte spor yapacağız. Ardından E B A derslerimiz başlayacak. Sonrasında birazcık daha açma ve germe yapalım. Şimdi biraz hobilerimizle ilgilenelim. El sanatları, müzik, resim, yaşam becerileri ve benzeri. Değerler eğitimi olmazsa olmazımız. Şimdi birazcık eğlence zamanı ve okuma saati.
Ayrıca haftada bir günü deneme sınavına ayıracağız. Ardından rehberlik saatinde rehber öğretmenlerinizle programlar olacak. Haftada bir günde söyleşi etkinliğimiz. Tabii E B A ve veli iletişim kanallarından günlük olarak öğretmenlerinizin göndereceği içerikleri de unutmamalıyız. Sevgili öğrenciler, İnşallah bu süreci hep birlikte atlatacak ve tekrar okullarımıza geri döneceğiz. O zaman yapamadığımız dersleri telafi etme şansımız olacak. Lütfen bu konuda rahat olun. Mevcut şartlarda evdeki imkanlarımızı en verimli şekilde kullanmaya çalışalım. Bu süreçte sağlığımızın kıymetini bilecek, ailemizle bir arada vakit geçirmenin tadını çıkaracağız. Evde oyunlarla, şarkılarla,
Anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
kitap okuyarak, satranç oynayarak, hatta gerçek bir masa tenisi ile eğlenceli zamanlar geçirebiliriz. Lütfen bu süreçte zorunlu olmadıkça evden çıkmayalım. Evde kal Sakarya. Evde kal Aydın Gürdamar.